Kraliçe nerede? Abi kraliçe gene takılmış bir yerde. Şifacıları da almış götürmüş. Allah belanı versin kraliçe ya. Ne çektim abi ben senden ya.
Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Hey na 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 mer mamo pala.
Evet, herkese selam, Bg Online kanalına hoş geldiniz. Bugün Klan Savaşı Ligi'nin yedinci günüyle karşınızdayım. Elimde cadı ordusu var. Full cadı bu sefer, golem falan almadım. Tam tamına karşıma saldıracağım. Ben de Klan Savaşı Ligi'ni güzel bir üçlükle kapatmış olurum. Hmm. Öncelikle bahsedeyim. Şu sol taraftan üç cadı bırakıp iki şifacı bırakacağım. Ardından bu taraftan e, kraliçeyle biraz yürüyüş yapıp şuradan merkeze girmeyi deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyiz? Allah yardım ederse yaparız. <laughs> Kralı tanklatmam lazım. Oyun donma lütfen. Hadi. Şöyle üç cadı, iki şifacı, kraliçe, şifacılar. Şöyle büyücüyü bırakacağım. Sağ tarafa kayarsa çok üzer beni. Ordu çok üzer beni. Yani bayağı bir üzülürüm. Donma artık lan. Yeter gari. Böyle bir merkeze eğilimli bir... Evet abi. Şöyle bir kaleye bir... Abi o değil de ordu çok kötü gidiyor. Ordu hiç istediğim gibi gitmiyor. Bakalım ne olacak. Oyun da çok donuyor. Şifacı merkeze yöneldi de hiç iyi olmadı aslına bakarsanız da. Belki bir işe yarar. Dur bakalım. E, kraliçe merkeze girme diyor. Ondan üç olmazsa ondan abi. Başka bir mantığı yok. üç olmazsa kraliçe merkeze girmediği için olacak. Çünkü üç gelecekti yani. Buradan baksanıza merkezi yardık yani. Bir mantığı yok. Oyun da çok dondu. Evet. Gitti abi. <laughs> Buradan üç olmaz. İmkansız ya. Şu an buraya harbi küfür etmek istiyorum da şu kraliçeye yeter artık ya. Biraz soldan atsaydım gerçi biraz daha kayabilirdi ama bende de hata var ama yapacak bir şey yok. Neyse. üç atsaydım zaten şaşardım son gün. Abi normal savaş yapıyorum. üç atmadığım önüme gelene üç atıyorum. Kalesiz dalıyorum bir tane. Önüme gelene kaleli kalesiz herkese üç atıyorum. Geçmişi göstereyim istiyorsanız da. <laughs> Lan anasını satayım şu klan savaşında ligde yok abi ya. Rezalet gidiyor saldırılar.
Satçağı tutuyor vesaire vesaire. Kraliçeyi yirmi ikiye bırakıp e, hesap değişeceğim az sonra. Fakat daha saat on iki, bizim ana hesapta lig savaşı başlamadı. Neyse yüzde kasalım, sorun değil. seksen alsa yeter mi? Tamam. Onu da al hadi. Tamam seksen bir. Tamam seksen iki. <laughs> Tamam seksen üç. <laughs> Tamam tamam seksen dört. Hadi tamam, beni mi kıracaksın? seksen dört ya, ayıp ediyorsun. Hadi seksen beş yap, bırakacağım söz. <laughs> Abi cidden kraliçe içeri girseydi yani mis gibi üçlü de. Vallahi çok tilt ya. Kraliçe sağ olsun. Tamam bırakalım, daha fazla bir şey zorlamaya gerek yok. Kraliçe için üç K kara iksir lazım. Uyduluk. Uyduluk ne abi ya? Nereye gidiyorsun? Dur, daha belediye on üç hesabı var. Videoyu kapatmıştım da. Ee, kara iksiri kastım, direkt basayım. Basmış olarak da bu videoyu bitirelim. Yani bu videoyu derken bu kısmı bitirelim. Ya diğer köye geçelim. Ee, belediye on üç hesabımdayım. Düzenim çok güzel gerçekten. Dün uykulu gözlerle <laughs> kafayla söylediğim laf gerçekten hala geçerli. Çok can yakar bu düzen. <clears throat> Oha, benim inşaatçım boş değilmiş ya. Ben de diyordum ligi bitireyim. Aa dur. Ligi bitireyim de hero yatırayım. Kafa şu an ondaydı. Dedim Caner abiye, Caner abi ver ben senin yerine saldırayım. Sen git alta saldır. Ben altta üç alsam da zevk alamıyorum arkadaşlar. Şurada yazmıştım zaten. <coughs> O şekilde yani. En azından üstte dalıp iki almak bile bana bana göre daha zevkli geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bana öyle ya. Neyse. <laughs> Hadi başlayalım arkadaşlar. Klan Savaşı Ligi'nin Ocak iki bin yirmi bir sezonunun son günü ve son savaşı başlasın arkadaşlar. Tamam. Şu şekilde farklı bir kale açıl. Açıl kale açıl. Tamam. O, o tarafı temizlesin, oradan da dağılmasın istiyorum ya ordu. Vallahi başka bir amacım yok. Bakalım ne olacak. Tamam, böyle ikili açarsak bana güzel bir saldırı olacak gibi geldi. Krala şöyle bir basalım abi. Tamam. O değil de kralı hiç bakmadım da neyse. Ondan sonra şöyle bir zıplama. Ardına şöyle bir zıplama atarsak şurada bir Takviyeler bırakırsak derken ne oluyor orada? Üf, çok takıldı orada ya. Şöyle bir buzlayalım abi. Lütfen orada yok olma abi. Lütfen orada yok olma bak. Sana ihtiyacım var. <laughs> O orayı alamaz ya. Onu boşuna salladım cidden. Kraliçe nerede? Abi kraliçe gene takılmış bir yerde. Şifacıları da almış götürmüş. Allah belanı versin kraliçe ya. Ne çektim abi ben senden ya. Aha başlık buldum. Ne çektim bu kraliçe senden? Allah belanı versin. <laughs> Öl orada öl. Öl. Asalak kraliçem benim öl. Öl cigerim öl. Sen ölmezsen olur mu hiç? Tamam oradan biraz yüzde kasarız ya. Lan oğlum niye oraya gidiyorsun işte ya? Allah Allah, gitsene şu topun oraya. Eşek ya. Koruyucu da eşek abi. Emeklerimizin boşa gittiğini hissettiğimiz o an. İşte o an. Neyse ayarımızı aldık abi yine. <laughs> Birinci sıraya saldırarak. Hero'larım yükselsin yani. Şampiyon falan da yükselsin o zaman. Daha iyi, daha ciddi savaşlar yapacağımı düşünüyorum. Bakalım kaleler. Her şey boş şu an. Her taraf eğit meyit yazıyor. Neyse bu videoluk benden bu kadar. Benimle birlikte yedi gün boyunca Klan Savaşı Ligi'nde olan arkadaşlar, beni izleyen arkadaşlara çok teşekkürler. Bana destek olan herkese çok teşekkürler. Yarın Mobile Legends videosu var çünkü bayağıdır atmıyordum. Belki iki gün bile atabilirim veya bir günde iki video falan atabilirim veya bir videoda iki, iki maç atabilirim. O arkadaşları da boş bırakmamak için. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ayrıca bu video serisinin yani Klan Savaşı Ligi serisinin her gün canlı savaşlarını gelmesini istiyorsanız lütfen like atın abi. Ayrıca yorum yaparsanız da çok büyük destek olmuş olursunuz. Bg Offline, kendinize çok iyi bakın. Bye bye.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.